Nazlı yâre selamımı söyleyin. Direği devrilmiş posta telleri, nazlı yâre selamımı söyleyin diyen İstanbul Kültür Sanat Edebiyat Derneğimizin Onursal Başkanı Mehmet Zeki Ateş'i alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum efendim.
Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Dünya Şiir Günü nedeniyle düzenlenmiş olan, aslı, aslında günü geçmiş olsa da nedeniyle düzenlenen bu etkinlikte genellikle kendi şiirlerimi okumakla beraber bugün sizlere bir usta malı şiir okuyacağım. Kalemini çok sevdiğim, beğendiğim bir üstadın şiirini okuyacağım. Hancı. Gurbetten gelmişem, yorgunum hancı. Şuraya bir yatak ser yavaş yavaş. Aman karanlığı görmesin gözüm, beyaz perdeleri ger yavaş yavaş. Sıla burcu burcu illa ocağım, çoluk çocuk hasretinde kucağım. Sana her şeyimi anlatacağım, otur başucuma sor yavaş yavaş. Güç bela bilet aldım gişeden, yolculuk başladı Haydarpaşa'dan. Ne olur hancı elindeki şişeden birkaç yudum daha ver yavaş yavaş. Ben o gece hem ağladım hem içtim, iki gün diyardan diyara uçtum. Kayseri yolundan Niğde'ye geçtim, uzaktan göründü bor yavaş yavaş. Garibim her taraf bana yabancı, dertliyim çekinme doldur be hancı. Önceden başlar hafif bir sancı, ayrılık sonradan kor yavaş yavaş. Bende bir resmim var yarısı yırtık, on yıldır evimin kapısı örtük. Garip bir de sarhoş oldu mu artık, bütün sırlarını ver yavaş yavaş. İşte hancı, ben her zaman böyleyim, öteyi ne sen sor ne ben söyleyeyim. Kaldır artık boş kadehi neyleyim, şu bizim hesabı, şu bizim hesabı gör yavaş yavaş, gör yavaş yavaş. Teşekkür ediyorum. Ruhu şad olsun değerli üstadımızın. Bekir Sıtkı Erdoğan.